Hayatım film yaptırmam demiş. O çok memnun olurum dedim diyor. İşte diyor ben diyor Dokuz Ayın Efesi var ya Çakırcalı Mehmet Efe.
Hı hı.
On Demokrat Parti'nin desteğiyle yazdım diyor. Hakkı Bey'in evinde karargah yaptım diyor orada diyor. Ee, Aydın Şan Sineması diyor, stüdyo yaptım. Orada çektim. Hatta nerede çektiniz dedim ben onu da. İşte sen diyor Yörük anlattığın yerler dedi. Çayyüz dedi. Rıfat Bey'in köşkü, işte o Şubu Değirmenleri babasını öldürmüş sahnesi de orada çekmiş zaten. Oraları çektim dedi. İmamköy'de dedi.
Hı hı.
Sonra baktım ben hep o mekanları tanıdım zaten. Gerçi o film baktım da. Sonra bir gün bunlar erken, bir kısa anlatıyorum. Çalışmalar erken bitmiş. Demiş ki Fikret Hakan, işte Fikret Hakan, Kadir Savun, Erol Taş, Ali Yakun, Serpil Gül, Çeteş'e gidelim demişler.
Biliyorum.
İmamköy'de çekim yaptık diyor. Çeteş'e gidelim dedik diyor.
Evet.
Gitmişler. Kapıyı vurmuşlar. <laughs> Bir kadın gelmiş. Kapıyı açmış. Demiş ki Çetin Ayşe hasta demiş bunlara. Yani şimdi kabul edemem falan diyor. Öyle deyince döndük biz diyor.
Hı hı.
Kapıyı kapattık diyor. Böyle beş altı adam gitmiş bunlar. İçeriden bir ses gelmiş. Benim misafirlerimi niye geri çevirdiniz? Niye benim adımı konuştunuz? Ben hastaysam ölmek üzereyim. Çabuk çağırın benim misafirlerimi demiş. İşte o Çetin Çenicisi kadın öyle telaşlı geldi ki diyor böyle. Demiş kusura bakmayın demiş. Efe demiş sizi çağırıyor demiş. Neyse biz gittik diyor.
Evet.
Ama hastaymış gerçekten diyor. Yatıyormuş böyle ayakları böyle uzatmış.
Değil mi işte? Evet.
Buraya kadar beline kadar örtmüşler yorganla.
Hı hı.
Ama arkasını yastık falan dayamışlar. Oturuyor yatağın içinde diyor. Bizi şöyle bir baktı diyor. Hoş geldiniz demiş. Hoş bulduk diye bilmiş bunlar. Nasılsınız? Bizi ses kesildi diyor. Bir şey soramıyoruz diyor. Kadın olmasına rağmen diyor karşımızda diyor.
Evet.
İyiyiz dedik diyor, iyi kötü diyor. İşte çalışmaları nasıl falan ben cevap verememiş bunlar. Yani öyle insandı diyor. Hep şöyle ama. Hep şöyle. E o Efe'lerin hepsi böyle. Konuşamıyorsun karşılarında.
Hı.
Öyle bir insanlar bunlar.
Evet.
Enerjileri yüksek insanlar değil mi hocam?
Çok lider yani.
Lider bu.
Yani o mesela tekeli okumam yok, yazmam yok diyor. yetmiş tane adam sürüklüyor peşinde.
Evet.
Devamlı. Düşün bir sürü.
Yörük Ali Efe de öyle.
Yukarı.
Okuması yazması olmayan birisi.
O da öyle.
Evet.
Sonra düşünün.
Bir de düğüne götürmüyor bunları bu. Yürüyünce hepsi ölüme götürüyor.
Aynen.
Ölüyorlar çoğu, yanına vuruyorlar.
Tabii.
E şimdi biz adamlar her şey hazır arabayla mesela gel düğüne götürmeyecek adam oyun oynuyor, bırakmıyor oyun oynuyor diyor. O adam işaretli mi? Peşine bir sürü adam geliyor ölüme gidiyor hepsi.
Öyle.
Yani lider işte. Lideri orada görüyor insan.
Evet.
Sonra dedi bir şey diyemedik. Ayrıldık dedi. Şeytan şey öyle görmüş oldum dedi. Ama dedi herkesin görmesini isterdim dedi.
Hı hı.
Bu arada ayırmadan şunu söyleyeyim, esas onu söyleyecektim. Böyle yatıyormuş. Hastayı bunlar. Çeteşe böyle, böyle ayakları buraya kadar yorganla örtmüşler.
Örtülü. Hı hı.
Belinde kuşak var diyor. Yatıyor yatak baktım diyor. Kuşağın altında iki tane tabanca sokuldu diyor. Hasta olduğu halde iki tane tabanca.
Ay Allah. Efe. Aman Allah'ım.
Efe yani düşünün. Hasta yatakta yatıyor.
Hasta ama hala şey, o ruh duruyor kendisinde.
Ha. Şimdi benim çocukluğum falan çok meşhurdu. Köylerde her bir tabanca vardı.